İnegöl Belediyesi öncülüğünde farklı kurumlardan 11 kişinin oluşturduğu Doğal Afetler Riski ve Eylem Planı Kurulu 2019 yılı Kasım ayında başlattığı çalışmayı tamamladı. Kurul kısa, orta ve uzun vadeli yapılacak olan 193 maddelik eylem planını hazırladı.
Bunlara istediğiniz bir şeyler varsa.
Belediye Başkanı Alper Taban düzenlediği basın toplantısında hazırlanan raporu açıklayarak atılacak adımları duyurdu.
Bizler belki bu şehirlerimizi etkisi altına alan doğal afet riskini tamamen belki ortadan kaldıramayız. Ancak burada bunların risklerini minimize edebiliriz, etkilerini azaltabiliriz. Ve bu doğrultuda da kapsamlı bir çalışmayı bugün ortaya koymuş oluyoruz. Burada tabii afet türleri deyince sadece aklımıza belki birkaç afet geliyor olabilir. İşte deprem gibi, sel gibi, heyelan gibi. Ancak ülkemizde, dünya genelinde 31 çeşit doğal afet bulunmakta. Bunu da paylaşmak isterim. Dolayısıyla her yönüyle şehri değerlendirmenin doğru olacağını düşünmüştük. Burada başında da bahsettiğim gibi stratejik planımızın içerisinde de doğal afet riski ile mücadele eylem planının hazırlanması beyanımıza yer vermiştik. Bu yönüyle şehir adına önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii bunların basılı birer evrak üzerinde, kağıt üzerinde kalmasını da arzu etmiyoruz. Burada kısa, orta ve uzun vadede yapılacak işler var. Özellikle mesela depremle alakalı kısa vadede, yani 1-5 yıl içerisinde planlanan iç ve dış paydaşlarla bir defa ortak bir koordinasyon merkezini kurmamız gerektiğine inanıyoruz. Bölgenin depremsellik haritasının çıkartılarak burada bir jeolojik etüt raporlarının hazırlanması gerekliliği var. Risk analiz çalışması yapılması gerekiyor. Yine ilgili yönetmeliklere uygun binaların belirlenmesi, depreme uygun olmayan binaların güçlendirme çalışmalarının yapılması, uzun vadede neler yapılabilir noktasında da 2023, 2053, 2071 deprem riskiyle mücadele, sürdürülebilirlik ve risk azaltma raporlarının oluşturulması, yeraltı zemin özelliklerine uygun bölgesel zemin uygunluk taşıyan yapı stoğunun oluşturulması gibi bu maddeler aşağıya doğru gidiyor ama ben hani en azından bu eylem planı içerisinde neler düşünüldü, neler değerlendirildi ve neler konulduğunu kısaca bilinmesi anlamında. Tabii burada mesela kısa vadede yapılması gereken çalışmaların içerisinde bence en önemlilerinden bir tanesi vatandaşımızın bu konuda bilincinin arttırılması, bu duyarlılığın arttırılması. Yani yaşadığımız ev eğer gerçekten bir afet riski barındırıyorsa, konut, iş yeri olabilir. Bunların mutlaka ve mutlaka orada yaşayan insanlar tarafından dikkate alınıyor olması. Çünkü kentsel dönüşüm dediğimiz ayakta bazen biz vatandaşımızla oturup ortak bir paydada buluşamadığımız için ilerleyememiş oluyoruz. Ama bu bilinçli insanlar olduğu zaman belki daha hızlı mesafe alıyor olacağız. Size de her an olabilir. Olma ihtimali var.